Hiç görmedin, duymadın, bilmedin ki bu yürek taşkınını, aşkına meftun gönlümün bir gül diye secdeye varışını. Sözün incisi yetmez seni tasvire. Hiçbir derya söndüremez bu ruh yangınımı. Her dolunayın bir hilali vardır. Cihan yıldızları göğsüme ilmek ilmek dokusun. Kerem ile Aslı'yı kıskandıracak yaralarım var benim. DUDAĞIMDAKİ ATEŞ misin? Azrail misin? Burcu musun? Boynumda yağlı bir urgan. Kadehimde zehir olsan ne gam. Seni şerbet diye içerim ben. Dil yetmez, güç yetmez aşk fermanıma. Sana gönüllü köleyim ben. Hazan söküp aldı bahçemdeki nergisi, sümbülü. Bu bir tesadüf müdür? Tüm kainat yas tutmakta. Ağıtları arşa varan anaya inat. Seni içimde sakladım, isyan etmedim. İsyan etmedim Allah'a. Durgun sular üzerinde sürüklenir yapraklar. Ceriham kabuk tutmaz. Benim gurbetim geceyle alay ederdi. Gözyaşlarım sicim gibi artık iflah olmaz.
Hayalinle değil, gerçeğinle ısıt beni. Gün batımına seyirlik güneşle yağmurun öpüştüğü gibi oluk oluk aksın şehvetim. Dumandan bir soluk, pas tutmuş kilitler gibi. Öp beni, öp beni.